gibi dil dişçiye gittim. Bütün dişlerim dimdik böyle dururken 20'lik dişim uçan süpermen gibi yatay çıkmış. Çekilecek dedi tamam dedim ne yapayım lanet gelsin çekin gitsin. De, i̇ğneler yaptı 4-5 tane ağzımı bir şeyle sabitledi. Aa! Korkunç bir operasyon. Dişçide işim bitti hesapladılar parayı ödedim öderken haram ettim çıktım. Otobüs durağına gittim bekledim geldi bindim oturdum. Bir iki durak sonra bir tane yaşlı teyze geldi. Ben de orta sıralardayım yalvarıyorum Allah'ım lütfen birini kaldır ben kötüyüm zaten kalkmak istemiyorum. Hiç kimseye el vermedi tam teyze benim yanıma geldi dedim yer verin Bir şey olmaz. Yer verirken de şaka olsun diye şey dedim. Teyze hadi yine iyisin sayemde oturacağım. Bak kimse yer vermiyor. Ama işte ben o an şeyi unuttum. Ağzım uyuşuk, dudağım şişmiş. Hem ben aklımdaki gibi konuşamıyorum ki. Ben sadece bağırıyorum kadına. Derdimi de anlatamadım. Kadın böyle yaptı. Bastırdı omzuma. Çocuğum dedi sen otur istiyorsan. Ben dedi oturmasam da olur. Kadın beni engelli sandı. Allah kahretmesin.